Ne yapıyoruz biz ya? Ne işimiz var burada?
Gel.
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Abla ben baba oluyorum. Daha yeni aldık haberi. Mutluluktan havalara uçuyoruz. Üç yıldır deniyoruz da Allah şimdi nasip etti.
Allah analı babalı büyütsün.
Ablacığım benim hanım ilk defa aşerdi. Benimki biraz değişiktir. İlla kocasının elinden Fransız tostu yiyecekmiş. Hasbam sanki babasının evinde de Fransız tostlarıyla büyüdü. Canım ya.
E ben hiçbir şey anlamadım. Siz ne istiyorsunuz?
Ablacığım biz meslektaş sayılırız. Benim de bir tane büfem var. Şuracıkta bir tane hanımıma bir tost yapsam. Ha?
Ama benim siparişlerim var.
Söz ayağına hiç dolaşmayız. Ben şuracıkta çalışırım. Ablacığım adın ne?
Şaziye.
Heh, eğer kızımız olsa söz adını Şaziye koyacağım. Küçük Şaziye.
İyi madem, hadi ben şunları verip gelene kadar siz işinizi bitirin bari.
Aslansın ablacığım, kaplansın.
Sen aklını mı kaçırdın ya?
Bu kısmı atlayıp daha sonra konuşsak. Şurada vanilya gördüm galiba, onu ver. Bir de bak bakalım dolapta krema var mı?
Ya biz adamla konuşmayacak mıydık? Ne yapıyoruz şu an burada?
Bazen bir tat bin kelamdan iyidir. Ekmeğin kenarlarını kes. Çok kalın değil, çok ince değil. Sen zaten biliyorsun.
Emreciğim yarının programı belli mi? Sen ona bakıyorsun değil mi? Tamam, onun eksik olmasın yani. Olduğu zaman.
Buyurun.
Bu nereden çıktı?
İkramımız.
Ya sizde olmaz mı? <laughs> Nereden çıktı?
Hele bir yiyin de.
Hocam şahane gözüküyor.
Pardon, kim yaptı bunu? Ya kim yaptı bunu?
İşte böyle şefim. Yani bir yanlış anlaşılma sonucu ben de kendimi tutamadım.
Pardon şefim, isminiz neydi?
Fırat.
Fırat şefim. Sen de çok iyi bilirsin ki mutfak hatayı affetmez. Bazen tabaklar, çanaklar havalarda uçuşur. Sert yerdir mutfak, hatta biraz maçodur.
Ki öyle olmasını hiç istemeyiz halbuki.
Biz de öyle. Hatta bunu kırmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu yüzden bir şef şiddet uyguluyorsa ben buna asla müsamaha göstermem. Bizim işimiz insanı doyurmak. Hem de her manada. Bu yüzden şiddete yer yok.
Çok haklısınız. Yani ne desem kendimi affettiremem belki ama... benim yüzümden Naz Hanım zarar görsün istemiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bize bir şans daha verebilir misiniz? Bunun bizim için anlamını tahmin bile edemezsiniz.
Yakıştı bence.
Bugünün anısına saklayayım diyorum.
Yordum seni.
Yok canım. Yordun, kızdırdın. Hamilelik meselesine girmiyorum bile.
<laughs> Kadının adı Şaziye çıkmasaydı bence sorun yoktu.
Her şeye rağmen sağ ol şef.
Neyse sen git dinlen. Ben de akşam servisini çıkartıp gidip dinleneceğim. Yarın bizim için büyük gün.
Bu sefer yapacağız değil mi?
İkinci şansımızı almışız. Kaçırır mıyız? Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen otur, ben çayını getireyim.
Gel hele gel. İki dakika oturalım konuşalım. Bırak şimdi çay. Dün akşamdan beri düşünüyorum. Ama hala aklım almıyor. Senin gibi bir kadın böyle bir şeyi nasıl yapar?
Ben kötü bir şey mi yaptım oğlum? Ya zaten olacak olanı hızlandırdım. Ya ömrüm boyunca Asuman'ın arkasından üzülecek değildin ya. Sana uygun güzel bir kız buldum.
Teyze bak hala konuyu nasıl anlatıyorsun? Ben kızı daha önce hiç görmedim. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
El alemin nişanlı kızları yeğenimin yakasından düşsün diye.
Ne?
Bir de pis mendebur doktorla nişanlıymış. Ama ben bileyim. Sen o doktora ulaşmak için yanaştın o kıza. Ama nasıl olduysa sana musallat oldu. Ha senin ne işin var o kızla? Ha? Söyle.
O kız benim sadece patronum. Hem bunun isteme konusunda ne ilgisi var?
Bak oğlum, senden gizli kız istemem olmadı. Hatalıydım yani, bak ona diyecek lafım yok. Ama yani bile bile de seni ateşe atamazdım ya.
Abartma teyze ya.
Ben dün gece senin gözlerini gördüm. Sen o kızla hayaller kurmaya başlamışsın. Kurma. Vazgeç oğlum. Vazgeç, üzülürsün. O kızın yolu bizim köyden geçmez.
Sen bunları dertlenme teyze. Hem hayat bu. Belli mi olur? Olmayacak yollar kesişir. Bir olanlar ters düşer. Ters düşenler denk gelir. Hayat belli olmuyor.
Efendim? Anladım. Tamam.
Buyur abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne sever, ne sever.
Gül vereyim abim.
Ha yok, gül istemez şimdi. Gösterişli der. Vallahi ona bile takar. Sade olacak her şey. Zarif olacak, asil olacak. Sade, güzel. Kendi gibi.
Gül vermeyeyim mi?
Sen papatya ver.
Peki abim.
Günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslında sen çağırmasan ben gelecektim. Konuşmamızın vakti geldi. Çok uzattık bu ayrılığı.
Normalde benim sana gelmem gerekirdi. Ama dün dedin ya hani restoranın senin için hep ilk sırada, bazen ilişkimizin önüne geçiyor diye. Ben de bu konuşmayı benim için en özel olan yerde yapmak istedim.
Ne konuşması bu?
Gel oturalım önce.
Günaydın şef.
Günaydın şef.
Erkencisin.
Günaydın gençler.
Şef biz hemen giyinip geliyoruz.
Tamam.
Biliyorum böyle anlatınca çok karışık oldu ama Taylan...
Nazcığım, istersen sonra konuşalım. Yani senin kendini iyi hissettiğin bir zamanda. Tamam mı? Öyle yapalım.
Taylan, ben bir karar verdim. Nasıl söylenir bilmiyorum ama... Taylan, ben bir an önce evlenelim istiyorum.
Gerçekten mi?
Ben bir şey unuttum da.
Ya abicim böyle saçmalık olur mu ya?
Ergin oğlum ben sana ne anlatıyorum iki saattir ha? Oldu işte. Kendim duydum.
Ne yani, plan suya mı düştü?
Resmen evleniyorlar.
Game over mu diyorsun?
Ya adam zevkten dört köşeydi ya.
Tamam, tamam sen sakin ol. Ben hemen geliyorum.
Efendim kuaförler geldi.
Al içeri.
Buyurun.
Bütün randevuları iptal ettin değil mi? Çiçekler?
Evet.
Buraya giyecek bir şeyler aldın mı? Sen iyi misin?
Efendim kusura bakmayın, gerçekten kendimi tutamıyorum yani. Sizi böyle hazırlanırken görmek, bu mutlu günü o kadar çok hayal ettim ki ya, bilemezsiniz.
Abartma hadi.
Affedersin efendim, ben işime dönüyorum.
Yüzükler sende mi?
Ben de efendim, ben de. Affedersiniz efendim.
Biraz ucundan alacağız saçların.
Tabii efendim.
Meral, konsantrasyonunu bozma. Milim farklılık olmayacak sakın. Eray, Börmarin. Neredeyse hazır şef. Arkadaşlar, organizasyonu daha çok var demeyin. Hazırlıklar kusursuz olacak. Bu davet diğerlerine benzemez. Unutmayın. Tamam şef.
Heh, ben de arkadaşlar ne durumda diye bakmaya gelmiştim.
Biz hallediyorduk her şeyi, siz merak etmeyin.
Gözlerimle görmek istedim. Bir sakıncası mı var? Vakıftan bu işleri almak için ne kadar uğraştık biliyorsunuz. Her şey kusursuz olmalı.
Siz kendi kusursuz gecenizle ilgilenin isterseniz. Davete de katılmayacakmışsınız zaten. Hatta siz neden gitmiyorsunuz? Sizin kuaför randevunuz falan yok mu? Kına falan almayacak mısınız kendinize?
Hayret, senin de dilini kızınca siz basıyormuş demek ki.
Neye kızmışım ben ya?
Bilmem, sen söyle.
Beni oyalamazsanız işime bakmak istiyorum.
Sen istiridye sosu mu hazırlıyorsun?
He, ona da mı karışacaksın?
Ya bu ne biçim bir tavır böyle? Ayrıca öyle yapılmaz. Benmari usulü yapman lazım. Isısını ayarlayamazsın.
Ya siz neden Beyzade'nizle beraber çıkmadınız buradan? Bırakın da biz rahat rahat mutfakta çalışalım.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Çok gerginsin şef. Bu kokteyl nasıl geçecek ben bilmiyorum. Bir de konuşma yapacaksın. Hazırlandın mı bari?
Ben öyle televizyona çıkıp ezberden bir tarafından konuşanlara benzemem. İçimden o an ne geliyorsa o.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Senden de bu beklenirdi zaten. Düşünmeden aklına estiği gibi. Tuhaf, tutarsız.
Ben miyim tutarsız? Akşamdan sabah fikri değişen sensin be.
Ne fikriymiş o?
Menü. Aklına bir şey geliyor ekliyorsun, soru çıkartıyorsun.
Sen gerçekten iyi değilsin şef. Bir çık bir hava al istersen. Müstakbel nişanlını da al, sakinleşirsin.
Ne nişanlısı? Ben kimsenin nişanlı nişanlı değilim. Olmaya da niyetim yok.
İyi bari. Ben de üzülmüştüm kızcağıza zaten.
Vallahi ben de size bakınca hanginiz üzüleceğimi şaşırıyorum.
Sözlerine dikkat et şef.
Sen de beni daha fazla çileden çıkarma patron.
Hop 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 durun. Aa, sen bir gelsene benimle şöyle. Gel. Allah Allah.
Abicim sesiniz dışarıdan duyuluyor, sakin.
Ben sakinim abi. Nereden çıkartıyorsun ya? Sinirli falan değilim.
Hayır yani ben anlamıyorum bu neyin stresi ya?
Bir şeyin stresi değil, vakıf kokteyliyle yüzük işi çakışınca işte.
E sen kendin istedin bu gece yüzük takmayı. Hayır yani bak seni kimse zorlamıyor böyle evlen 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 diye. Ama sen emin değilsin. Hı? Bak olabilir. Pişman olmuş olabilirsin. Söyle. Taylan anlayışlıdır.
Şebnem, ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Vazgeçmeyeceğim. Biz Taylan'la çok mutlu olacağız. Ben eminim.
Bir de bana tutarsız diyor ya. Kendisinin ne yaptığı belli değil. Bir öyle bir böyle. Dün ne güzel kebapçıda melek gibi kızdı. Bugün içinden şeytan çıktı. Bir de bana ne diyor biliyor musun? Git diyor nişanlınla gez. Kendisi nişan düğün delisi ya. Adama evlenme teklif ettin sen ya. Sen adama evlenme teklif ettin. Daha ne olsun?
Fırat, sana bir şey soracağım kardeşim. Sen plan bozuluyor diye mi sinirleniyorsun? Yoksa Naz evleniyor diye mi?
Bu arada Fırat Şefim size ve maharetli patronunuza köşemde özel bir yer vereceğim. Hatta başlık da şimdiden belli. İstanbul'da enfes bir Fransız arkadaş.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Enfes arkadaş.
Tamam canım, ne bakıyorsun zaten? Müşteriler bekliyor.
Tabii efendim.
Hemen.
Taylan bak dediğim gibi gerçekten yanlış anladın. Taylan. Taylan bir yüzüme bakar mısın lütfen?
Naz, şu anda konuşacak halde değilim. Çok sinirliyim. Ağzımdan yanlış şeyler çıkabilir.
Taylan anlıyorum ama bir dakika dinler misin?
Açıklama yapmama izin ver lütfen. Hiç göründüğü gibi değil.
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Bize çok yazık ediyorsun.
Baba ben...
Evde konuşuruz bunları.
Tamam baba.
Tamam tamam ben bindim.
Peki efendim.
Yukarıdan çantanı getirebilir misin?
Tabii Naz Hanım.
Kuzum iyi misin?
Kusura bakma, seni zor durumda bıraktım galiba.
Seninle bilgisi yok yani gördüklerini yanlış anladılar sadece. Canını sıkma bu yüzden.
Benim için sorun değil de eğer seni zor durumda bıraktıysam sizinkilerle konuşabilirim.
Gerek yok, ben hallederim.
Buyurun Naz Hanım.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da.
Teyze ne demek nişan?
Ay Allah kısmet ederse inşallah yüzükleri takacak. Değil mi Şükriye?
Fırat oğlumuzla bir otursa da niyetini anlasak. Malum istemeye geldiğinde de yoktu.
Ne istemesi? Sen bu kızı bana mı istedin?
Sen istemedin mi?
Ben neyi isteyeyim?
Ne varmış benim kızımda istemeyecek? Hayri konuşsana sen de.
Kısmet bunlar hanım.
Ay şimdi Fırat'cığım bir sakin ol. Otur bir celallenme konuşalım. Gel, gel oğlum.
Vallahi kusura bakma oturamam. Siz hiç kusura bakmayın. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Aa, kovuyor musun bizi Fırat? Bravo yani. Sana da bu yakışırdı. Yalnız söyleyeyim, beni istemeyeni ben hiç istemem.
Kız nasıl havaya girdiyse trip atıyor.
Benim kızım helal süt emmiş kızdır. Hiç kimseye bir şey atmaz. Yürü Hayri.
Şükriye bir konuşsaydık önce, biraz otursaydınız.
Senin de alacağın olsun komşu. Hem hemşeri hem komşu dedik. Resmen oyuncak ettin aleme. Yürü.
Gördün mü yaptığını? Bak gencecik kız nasıl üzüldü de gitti.
Hala kız deyin ya.
E diyorum tabii. Sen yanlış yollara sapmadan helal süt emmiş bir kızla evlendireyim isteyeyim seni. Fena mı edeyim?
Neyse daha fazla üstüme gelme. Sokağa çıkar ilk bulduğum kızı koluma takar nikah basarım ruhun duymaz.
Ben bir mide ilacı alıp hemen yatıyorum. Size iyi geceler.
Tipik bir Anadolu ailesiydi. Anaç bir teyze, temiz yüzlü kızı, mahalle delikanlısı gençler. Ha tabii bir de böyle yarım maço, tatlı serseri tavırlarda Fırat Bey.
Halam çıkarken sana iç sesini mi bıraktı?
Ben aşağılamak için söylemiyorum kızım, olanı söylüyorum. Zaten belli ki Sultan Hanım da bizi olanı görelim diye çağırmış.
Baba, şu an aklımda o kadar çok şey var ki gerçekten ne demek istediğini anlamıyorum. Daha açık olabilir miyiz?
Ben farklı dünyaların insanları bir araya geldiğinde neler olur çok iyi bilirim kızım. Birlikte olabilmek için bütün dünyaya karşı koymak zordur. İnsanın bir saatten sonra gücü tükenir. Böyle aradaki mesafeleri kapatmak için çırpınırken bir bakmışsın, mutluluk nedir unutmuşsun.
Senin annem gibi mi yani?
Neyse ki Fırat akıllı çocukmuş. Kendi dünyasından birini bulmuş bile çoktan. İnşallah yolları açık olur.
Herkesin yolu açık olsun. İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Abicim Sultan abla nasıl patlattı bombayı? Amerikan başkanı olacak kadın vallahi.
Vallahi bu hiç iyi olmadı. Naz artık senin nişanlı sanayı. Yani şu saatten sonra hiç şansımız kalmadı beyler.
Ulan bizdeki şansa bak be. Tayland'la araları bozulmuştu. Üstelik aileler bile kaynaşıyor derken bu hiç iyi olmadı kardeşim.
Merak etmeyin, o iş bende. Yarın ben Naz'a gidip her şeyi anlatacağım. Eğer hissettiklerim doğruysa Naz zaten bu saatten sonra o çakma doktor sevgilisine dönmez.
Nereden biliyorsun? Ne hissiymiş bu? Ha?
Öyle olmuştu.
Diyorsun.
Allah'ım ya.
Aslanım benim.
La uykunuz mu geldi sizin?
Aslanım.
La gidin. Allah Allah ya.
Lel.